Evet. Geometrik dizi. Geometrik dizi. Şimdi hatırlayalım arkadaşlar. Aritmetik dizide terimler arasındaki fark sabitti. Burada da geometrik dizide terimler arasındaki oran sabittir. Tamam. Yani aritmetik dizide bir ortak fark vardı. Ben birinci terimden başlayıp her terime bir sonraki bulmak için o ortak farkı ekleyerek gidiyordum. Şimdi de her terimi bir sayıyla çarparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şöyle diyelim, terimler arasındaki aritmetik dizi için terimler arasındaki fark sabit diyorduk. Burada da terimler arasındaki oran sabit olan diziye geometrik dizi denir. Geometrik dizi. Terimler arasındaki oran sabit. Tamam. Şöyle diyelim, aritmetiği hatırlayalım. AN neydi? A1, A1 artı R, A1 artı 2R, A1 artı 3R, A1 artı N eksi 1 R şeklinde devam ediyor. Tamam. Geometrik dizi şu olacak. Geometrik dizi AN eşittir A1, A1 çarpı R, A1 çarpı R kare, A1 çarpı R küp, böyle gidecek. A1 çarpı R üzeri n eksi 1. Bu şekilde giden diziye biz geometrik dizi diyoruz arkadaşlar. Aritmetik diziyi fonksiyonlarla eşlediğimde doğrusal fonksiyonu eşlemiştim değil mi? Doğrusal fonksiyon demiştim. Orada biraz söylemiştim. Geometrik diziyi bir fonksiyonla eşlersem tabii ki arkadaşlar üstel fonksiyonla eşleyeceğim.
Yani aritmetik dizide şunu demiştim. Bir aritmetik dizinin terimleri bir doğru üzerinde bulunur demiştim. Bir geometrik dizinin terimleri de bir üstel fonksiyon üzerinde bulunur ama tabii üstel fonksiyon üzerindeki noktalardır. Çünkü biliyorsunuz dizi sadece sayma sayıları için tanımlı bir fonksiyon. Peki o zaman başlayalım. A2 geometrik diziden devam ediyorum. A2'yi nasıl ifade edeceğim? Önce şunu verelim. Bir ortak çarpanımız var değil mi? Aritmetik dizide ortak fark dediğimiz şey burada ortak çarpan diyoruz. Ve bu ortak çarpanımız nedir? Yine orada olduğu gibi R harfiyle göstereceğiz. Dolayısıyla A2 A1'in R ile çarpımı. A3 A2'nin R ile çarpımı ki A2 dediğim şey A1 çarpı R'dir değil mi? Dolayısıyla A3 ne oldu? A1 çarpı R kare. A4 ne olur? A1'i kaç kere R ile çarpmam lazım? 4 eksi 1, 3 kere. O zaman böyle giderse genel kural ne oluyormuş? AN A1'i kaç kere R ile çarpacağım? N eksi 1 kere. Bacaklarındaki sayıların farkını bu sefer R'ye katsayı olarak değil, üs olarak yazıyoruz arkadaşlar. Tamam. Peki ikinci sayfaya şu kuralı taşıyalım. Tamam. Genel kuralımız, bunu taşıyalım. AN A1 çarpı R üzeri n eksi 1 dedik. Yani AN'i birinci terim cinsinden ifade ettik. Peki herhangi başka bir terim cinsinden de ifade edilebilir mi? Tabii ki edilebilir. AN <clears throat> AK çarpı R üzeri arkadaşlar ne yazacağım üstüne? Bacaklarındaki sayıların farkını yazacağım. Yani n eksi k yazıyorum. Tamam. Peki buradan R'yi çekmek istersem ne olacak? R üzeri n eksi k arkadaşlar AN bölü AK'dır. Tamam. R üzeri n eksi k AN bölü AK'dır. Evet, R'yi çekebilmem için kök alma işlemi yapmam lazım ve kökün derecesi ne olmalı? N eksi k olmalı. Tabi burada şu uyarıyı da yapalım.
N eksi K büyük eşit 2'ye. Tamam. Çünkü kök derecesi 2 ya da daha büyük bir sayıdır. Dolayısıyla buradan R gelecek, değil mi? R ne olacak? N eksi K A N bölü A K. Evet, R'yi bu şekilde buluyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Aritmetik dizide R pozitif ve negatif olabilir. Tamam. Orada bir sıkıntı yok ama geometrik dizide arkadaşlar R mutlaka pozitiftir. Tamam. <clears throat> Geometrik dizimizde R pozitif olacak. Ortak çarpanımız mutlaka pozitif olmalı. Aksi takdirde terimler bir pozitif bir negatif geleceği için iki ayrı dizi oluşur. Tamam? İki ayrı geometrik dizi oluşur. Biz bunu istemiyoruz arkadaşlar. Biz R'nin tek bir geometrik dizi oluşturmak için pozitif olmasını istiyoruz. Dolayısıyla geometrik dizide R pozitiftir. Ortak çarpanımız pozitif. Peki bunu bulduk. <clears throat> Sonra şöyle devam edeceğim. Şu uyarıyı vereceğim. Bir geometrik dizide herhangi bir terim kendisine eşit uzaklıkta bulunan iki terimin geometrik ortalamasıdır. Geometrik ortalamasıdır. Evet. Yani şunu ifade ediyoruz arkadaşlar. AK eşittir kök içinde A K eksi R çarpı A K artı R. Yani R sağındaki ile R solundakinin geometrik ortası. Orada geometrik ortayı bilmeyenler için n tane sayının geometrik ortalaması A1 çarpı A2 hepsini çarpıp kök derecesi olarak sayı adedini yazarız arkadaşlar. Değil mi? İki sayı için geometrik orta karekök A1 A2, 3 sayı için geometrik orta küp kök A1, A2, A3'tür. Tamam. Geometrik ortayı böyle alıyoruz. <clears throat> Dolayısıyla iki sayı için tabii ki burada değil mi? K'nın sağında ve solunda iki terim alıp değil mi? İki sayının geometrik ortasını alıyoruz. Bir örnek bakalım buna.
Basit bir şey. Mesela A7 nedir? Karekök A6 çarpı A8. Yani bir sağıyla bir solunun geometrik ortası. Ya da A5 çarpı A9. Yine iki sağıyla iki solunun geometrik ortası. A4 çarpı A10. 3 sağ 3 solu. Bu şekilde birkaç adım daha devam ettirebilirim arkadaşlar. Peki şu kısma odaklanırsak bu eşitlikten ne gelecek? A6 ile A8'in her tarafın karesi alınırsa A6 ile A8'in çarpımı A5 ile A9'un çarpımına eşit. O da eşittir A4 ile A10'un çarpımı. O zaman burada da şunu söylüyoruz arkadaşlar. Geometrik nasıl aritmetik dizide terimlerin bacaklarındaki sayıların toplamı eşitken o iki terimin toplamı eşit diyorsak burada da şunu söylüyoruz. Bacaklarındaki sayıların toplamları aynı olduğu sürece çarpımlar aynıdır. <clears throat> Yine bir geometrik diziden örnek verelim. Mesela A11 çarpı A15 değil mi? Nedir? Toplamları 26 ettiğine göre A9 artı A17 ile aynı şeydir. Tamam? Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Peki bir de ne kaldı geriye? Sn kaldı değil mi? İlk n terim toplamı. İlk n terim toplamı. Biz ilk n terim toplamı ne diyoruz? Sn. Tamam. Nedir Sn? A1 artı A2 artı n'inci terime kadar olan toplam. Tamam. Peki A1 ikinci terim neydi? A1 çarpı B'ydi arkadaşlar. Üçüncü terim neydi? A1 çarpı R kare. Dördüncü terim A1 çarpı R küp. Böyle devam ediyor. Dolayısıyla n'inci terim ne olacak arkadaşlar? A1 çarpı R üzeri n-1 olur. Peki ben burayı A1 parantezine alırsam ne gelecek? 1 artı R artı R kare artı R küp artı bu şekilde devam ediyor. Nereye kadar? R üzeri n-1'e kadar. İşte burası önemli arkadaşlar. Biz şuranın eşitini biliyoruz. Burası arkadaşlar çarpanlara ayırmadan, burayı vermeden çarpanlara ayırmadan bir yer vereceğim. Tamam, hemen bir sonraki sayfaya. Bakın size şunu gösteriyorlar çarpanlara ayırmada. A üzeri n eksi B üzeri n'in açılımı arkadaşlar. Bu şöyle açılır. Çarpanlarını şöyle ayırırım. A eksi B çarpı A üzeri n artı A üzeri, pardon çok pardon.
A üzeri n eksi 1 artı A üzeri n eksi 2 çarpı B artı A üzeri n eksi 3 çarpı B kare böyle devam ediyor. A üzeri 2 çarpı B üzeri n eksi 3 A çarpı B üzeri n eksi 2 ve B üzeri n eksi 1 ile bitiyor. Tamam. Bu şekilde çarpanlar ayrılıyor. Şimdi bir de R üzeri n eksi 1'i görelim mi? Aynı mantıkta. O zaman bu nedir? 1 dediğim şey 1 üzeri n. O zaman nasıl açılacak? R eksi 1 R üzeri n eksi 1 R üzeri n eksi 2 B1 olduğu için arkadaşlar hiçbir önemi yok. R üzeri n eksi 3 bu şekilde yazılacak. Nereye kadar? B üzeri n eksi 1'e kadar değil mi? Yani 1'e kadar. Peki o zaman buradan bakın şu terim ne geliyor? Görelim. 1 R R kare R üzeri n eksi 1'e kadar olan toplam arkadaşlar R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1 ya da bazı kaynaklarda da bunu kesin eksi 1 ile genişletilmiş hali olan 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R'yi görebilirsiniz. Hatta çoğunlukla böyle verilir diyebiliriz. Tamam, ben de şimdi böyle vereyim isterseniz. Peki geliyorum. O zaman diyoruz ki buraya, ben buranın artık ne olduğunu biliyorum. S n eşittir A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R. Evet. Bakın arkadaşlar Sn formülümüz budur. Şimdi şöyle bir şey. Onu da verelim isterseniz. Bu kısmı müfredattan kalkmış da olabilir ama ben yine vereceğim arkadaşlar. Sonsuz seri toplamı. Tamam. Yani hatta bir tane de örneğini çözelim. Çünkü kitapta muhtemelen örneği yoktur diye düşünüyorum. Tamam. Sonsuz seri toplamı. Yani bir geometrik dizinin terimleri sonsuza gidiyorsa, tamam. Sn, A1, A2, A3 böyle sonsuza gidiyor. Bir yerde bitmiyor. Tamam. Sn'i hatırlayalım. Şuydu değil mi? Sn A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R formülüyle bulunuyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bir geometrik dizinin terimleri büyüyorsa, değil mi? Bir geometrik dizinin terimleri büyüyorsa bu toplam Sn sonsuza gider. Onu yazalım. Geometrik dizinin Geometrik dizinin, hatta şöyle diyeyim. Sonsuz geometrik dizi, tamam mı? Sonsuz geometrik dizinin terimleri büyüyorsa Sn sonsuzdur. Tamam. Yani şöyle bir geometrik dizinin bütün terimlerini düşünün. AN 2, 4, 8, 16, 32 değil mi? Böyle gitsin. 2, bu nedir? Yani bunun kuralı çok basit. AN 2 üzeri n değil mi? Yani bunun R'si ne? 2. Bunun bütün terimlerini toplarsanız sonsuza giden terimlerini sonsuza gider. Değil mi? Sn sonsuz gelir. Çünkü neden? Terimleri büyüyor. Tamam. Peki terimleri ne zaman büyür, ne zaman küçülür? Yani terimlerin küçülme ihtimali var mı? Var. Terimlerin küçülme ihtimali var. Bakın bir tane terimleri küçülen yazayım mı hemen? Onu da Bn diyelim arkadaşlar. 1 bölü 2, 1 bölü 4, 1 bölü 8, 1 bölü 16. Bakın bunun terimleri giderek küçülüyor değil mi? Çünkü R'si nedir? R'si bunun 1 bölü 2. Bakın böyle bir R var. Terimler büyür. Böyle bir R var. Terimler küçülür. Herhalde biraz da üstel fonksiyon bilen insanlar olarak hangi durumlarda terimlerin büyüdüğünü, hangi durumlarda terimlerin küçüldüğünü anlamışsınızdır arkadaşlar. R büyük 1 ise <clears throat> orada A diyorduk bu sayıyı, hatırlayın. Terimler büyür. Hatta A büyük 1 iken fonksiyon da artan oluyordu. 0 küçük R küçük 1 ise terimler küçülür. Arkadaşlar bizim işimiz sonsuz seri toplamında küçülen terimlerle. Bizim işimiz küçülen terimlerle. Tamam? Bizim büyüyen terimlerle işimiz yok. Çünkü zaten orada bir toplam bulma diye bir şey yok. Zaten sonsuzdur. Tamam? Küçülen terimli bir dizinin sonsuza giden terimleri toplamı nedir? Tamam? Ona bakacağız. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu limitin Çünkü sonsuza, n'in sonsuza gittiğini düşüneceğiz değil mi? Sonsuz tane terim olduğunu düşüneceğiz. R üzeri n limitinin sıfır olduğunu söyleyeceğiz. Ne zaman? R 0 ile 1 arasındayken. Yani siz arkadaşlar bir basit kesir, mesela 1 bölü 2 basit kesirin çok büyük kuvvetini alırsanız o kuvvet artık sıfıra çok yakındır. Bakın mesela 1 bölü 2'nin ben sizin için arkadaşlar mesela 16. kuvvetini alayım. Tamam. 1 bölü 2'nin 16. kuvveti 1 bölü 65.536'dır. Bu sayı o kadar küçük bir sayı ki sıfırın dibindedir. Dolayısıyla n'in sonsuza gittiği durumlarda 1 bölü 2'nin sonsuz kuvveti sıfıra gider. Bunu limitte daha ayrıntılı göreceğiz. Tamam. Dolayısıyla bu sıfıra gittiği zaman Sn ne olacak bu durumda? Bakın 0 ile 1 arasındayken, R 0 ile 1 arasındayken Sn A1 çarpı 1 bölü 1 eksi R olacak. Yani şuraya yazalım. Sn eşittir A1 bölü 1 eksi R. Tamam. Bu ne zaman? R 0 ile 1 arasındayken. Evet. Sonsuz seri toplamı. Peki bununla ilgili kitaba geçmeden bir tane örnek alalım arkadaşlar. Kitaba geçebilecek miyiz? O da şüpheli ama örnek diyorum. Tamam. Şöyle örnekleri vardır. Hatta isterseniz kitaba cumartesi günü geçelim. Bugün buradan çözebildiğim kadar bir iki tane örnek çözeyim sonsuz seri toplamından. Mesela bir tane kare versin. Tamam mı? Bu bir kenarı bir birim olan kareyi versin arkadaşlar. Bunların orta noktaları birleştirilerek, tamam mı? Orta noktaları birleştirerek yeni bir kare yapılıyor. Tamam mı? Orta noktalarını birleştirirseniz arkadaşlar oluşan şey yine bir karedir. Tamam mı? Oluşan şey yine bir karedir. Nereden biliyorum? Bakın 1 bölü 2, 1 bölü 2 şurası ne oldu? Kök 2 katı kök 2 bölü 2 değil mi? Dört kenarı da eşit. Tabii dört kenarın eşit olması bana kareye yetiyor mu? Yetmiyor. Bir de açıların 90 olduğunu bilmem lazım ama zaten ne biliyorum? Şuralar 45 45 değil mi? Bakın şuralar 45 45. O zaman ne geliyor? Buralar 90 geliyor. Demek ki bir karenin kenar orta noktalarını birleştirirsem oluşan dörtgen yine bir kare olur. Tamam mı? Bunun da kenar orta noktalarını birleştiriyor. Yine bir kare oluyor.
Bu işlem sonsuza kadar devam ediyor. Oluşan karelerin alanları toplamı. Oluşan karelerin alanları toplamı nedir? Sonsuza giderken. Tamam. Şimdi karelerin alanlarının küçüldüğünü görüyorsanız, değil mi? Terimler küçülüyor. Ve bir oran dahilinde küçülüyor arkadaşlar. Rastgele, dağınık bir şekilde değil, bir oranla küçülüyor. Dolayısıyla bir geometrik dizi var ve sonsuz seri toplamı var. O zaman yapacağım şey şudur. Bir bulalım, değil mi? En dıştaki karenin arkadaşlar alanı 1'dir. Şimdi bakın içteki kareyle, yani bir içteki kareyle en dıştaki karenin benzerlik oranı nedir arkadaşlar? Şöyle bakın. Kenarları oranı 1'e kök 2 bölü 2. 2 bölü kök 2 yani kök 2 gelir. Bu arkadaşlar benzerlik oranı. O zaman alan oranı ne olacak? Bunun karesi. Yani 2. Demek ki en dıştaki kare bir içteki karenin 2 katı. Demek ki içteki karenin alanı 1 bölü 2. Yani bunu şuradan da bulabilirsiniz. Bir kenarını buldum zaten. Kök 2 bölü 2 karesini alın. 2 bölü 4 gelir. Alanı 1 bölü 2. Tamam. Bir içteki ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 4 gelecek. 1 bölü 8 böyle sonsuza kadar gidiyor. Tamam. Bunların toplamı. <clears throat> Ne diyordum? A1 kaç? 1. Birinci terim 1. R'si ne? 1 bölü 2 bitti. S'ini ben nasıl vermiştim? A1 bölü 1 eksi R diye verdim arkadaşlar. A1'in 1, 1 eksi 1 bölü 2. Buradan 1 bölü 2 gelir. Toplam 2 ediyor arkadaşlar. Buradaki alanların toplamı. Tamam. Sonsuza giden bu alanların toplamı 2 ediyormuş. Peki bir tane daha örneği yapalım. Bunun epey bir örneği var. Örnek. Mesela şöyle diyeyim. 200 metre yükseklikten bırakılan bir top. Bunlar çok klasik sorular zaten. Şu an kafamdan yazıyorum zaten. Her yere vuruşunda düştüğü yüksekliğin 2 bölü 5'i kadar yükselmektedir. Yani bu ne demek? Mesela ilk yere vuruşta 200 metreden attığı zaman ilk yere vuruşta ne kadar yükselecek? 80 yükselecek. 200'ün 5'te 2'si. Tamam. Buna göre bu top durana kadar sonsuzda durduğu varsayılacak değil mi? Aslında durana kadar kaç düşey olarak diyelim tabii. Düşey olarak kaç metre yol alır? Şimdi bunun içinde, bu tarz soru tipi içinde önerdiğim şey şu. Şöyle şematize edin olayı. 200'den düştü değil mi? Ne olacak? 80 gelecek değil mi? Buradan tekrar düşecek. Bir 80 daha. Şurası yere vuruş. Yükseldi, indi. Şurada tekrar yere vuracak. Tamam? Yani şu ortadaki arkadaşlar yükseliş. Düşüş. Bakın yükseliş, düşüş böyle gidecek. Dolayısıyla 1, 3, 5, 7 teklerde yere vuracak. Tamam mı? Şimdi yere vurdu ne kadar yükselecek? 2 bölü 5'i kadar. 82 bölü 5'i nedir? 16, 32. Yükseldi değil mi? Bu yükseliş şimdi tekrar düşecek. Aynı yükseklikten burada yere vuracak. Böyle devam ediyor. Tamam. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi burayı bir toplayalım mı? 200 var. 200'ün 2 bölü 5'i var ama bundan 2 tane var. Değil mi arkadaşlar? 200'ün 2 bölü 5'inden 2 tane var. Sonra 200'ün 2 bölü 5'inin 2 bölü 5'i. Değil mi? O zaman karesinden 2 tane var. Sonra 200'ün 2 bölü 5'inin 2 bölü 5'in 2 bölü 5'i. Yani 200'ün 2 bölü 200 çarpı 2 bölü 5 üzeri 3 çarpı 2, 2 tane var. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi şu 200'ü isterseniz ayrı alayım. Tamam. Artı. Kalanını şimdi ortak çarpan parantezine alacağım. İlk terimin de arkadaşlar unutmayın 1 gelmesini istiyorum. Tamam. İlk terim lütfen 1 gelsin. Peki 1 gelmesi için nereye almam lazım? 2 çarpı 2 bölü 5 çarpı 200 parantezine alayım. Tamam.
Buradan 1 gelir. Buradan 2 bölü 5 gelir. Buradan 2 bölü 5'in karesi gelir. Bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Tamam. Sonsuza giderken şunu verelim arkadaşlar. 1 artı R artı R kare artı bu arkadaşlar şuraya gider. 1 bölü 1 eksi R'ye gider. Normalde şuydu ya. Şu sıfıra gittiği için değil mi? Şimdi 1 bölü 1 eksi R'ye gidecek. Dolayısıyla 200 artı şu çarpı ne oluyor? 800 bölü 5'ten 160. İçerinde ne olduğunu biliyorum. 1 bölü 1 eksi 2 bölü 5. R'nin 2 bölü 5 olduğunu biliyorum. 200 artı 160 çarpı 3 bölü 5 gelir. Oradan da 5 bölü 3 olur. Buradan 800 bölü 3, 600 bölü 3 durana kadar 1400 bölü 3 metre yol alır diyoruz arkadaşlar. Tamam. Peki iki soru yetiştirebildim bu sonsuz seri toplamda. Zaten tanıtım açısından yeterli. Bir de şeyi kontrol edeyim. Yani burada var mı diye bakıyorum ama sonsuz şimdilik göremiyorum. Belki çıkarsa bakarız arkadaşlar. Tamam. Cumartesi günü geometrik, yani sayfa 233'ten geometrik dizi sorularıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi günler.